Herkese merhaba. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Şunu vurgulayayım videoma geçmeden önce. Bu sadece bilgilendirme amaçlıdır. Ben bir e, bununla ilgili uzman değilim. E, önermiyorum. Siz e, kullanmak istiyorsanız da doktorunuza başvurup kullanabilirsiniz. Ben saç ektirdim ve spor yaptığım için bu tür supplementleri kullanıyorum. Bunlar ilaç değil, gıda takviyesi olduğu için kullanıyorum ben e, ve gönül rahatlığıyla kullandığım ürünler. Ama size şunu söyleyeyim. Bu sadece bilgilendirme amaçlı. Ben bunu özellikle kullanın demiyorum. Doktorunuza danışın, sonra kullanın. Hangi ürünümüz? Tabii saç ektirdiğim için en önemli maddelerden biri çinko. Elimde bir çinko ürün var. Buna geçmeden önce çinko ile ilgili kısa bir bilgi aktarayım. Ee, birkaç makaleye baktım, bir araştırma yaptım. Minik bir araştırma. Çinko vücuttaki üç yüzden fazla enzimi etkiliyormuş. Bu da aslında ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çinkonun eksikliği sadece saç dökülmesi değil, birçok sorunu da beraberinde getirdiğinin göstergesi. Yaradan bizi öyle güzel yaratmış ki bir mineral eksilttiğimizde vücutta hemen vücutta sorun başlıyor. Bu ne yap, ne işe yarıyor çinko? D N A sentezine yarıyor ve protein üretimi için gerekli. Yani protein üretimi gerekliyse ne oluyor? Vücut geliştirme yapanların çinko eksikliğinde vücudun gelişiminin duracağının ya da e, sekteye uğrayacağının büyük bir belirtisi. Neye iyi gelir? Tabii bunlar da e, araştırmaların sonucunda göz hastalıklarına iyi geliyor. Göz kronik e, yorgunluğa, yara iyileşmesine e, ve ishalden koruduğu söyleniyor. Cilt sağlığı için de ayrıca bir önemi var. Sivilce, akne, yara izleri gibi e, birçok şeye faydalı. Zaten dikkat ederseniz kaliteli ürünlerde, kremlerde çinkonun olduğunu görürsünüz ya da güneş kremlerinde. Çünkü niye? Güneş kremlerinde hani U V ışınlarının verdiği zararı e, minimalize etmek için ya da yok etmek için çinko ürünü kullanılıyor. Bu biraz daha böyle e, lüks mü oluyor, öyle söyleyeyim. Ya da doğal içerik olan güneş kremlerinde kullanılan bir ürün. Diyelim ki ben supplement kullanmak istemiyorum, besinle bunu almak istiyorum diyorsanız hormonsuz besin bulursanız ne ala, kırmızı et tüketirseniz, deniz ürünleri tüketirseniz, ıspanak ya da yeşil sebzeleri tüketirseniz, e, yeşil mercimek tüketirseniz, mantar tüketirseniz, e, bezelye, bamya gibi ürünler tüketirseniz tabii ki çinkoyu da güzel bir şekilde almış olursunuz. Ama bizim için önemli olan ne? Dediğim gibi tabii akne, sivilce, yaralar için de önemli ki bunu çinko hem içeriden hem dışarıdan muhteşem bir destek olur. Ama bizim konumuz saç. Saç için en önemli eks, e, önemli e, elementlerden ya da minerallerden biri çinko. Vücudunuzda çinko eksikse saç genetik dökülmeniz olmasa bile dönemsel dökülmeler, strese bağlı dökülmeler, bu da dökülmeyi artıracaktır çinko eksikliği. Bu da bir dökülme çeşitlerinden biri. Vücuttaki mineralin eksikliği saça yansıyor. Maalesef, maalesef vücudumuzun dediğim gibi yaradan ince bir ayarla bizi yaratmış. O ayarın birine sekteye uğratırsak böyle sorun yaşıyoruz.
Ne yapıyoruz? Eğer çinko eksikse götür testimizi yaptık, ölçtük. Ben saç ektirdiğim için ekstradan saçların beslenmesi için böyle bir çinkoya ihtiyacım olduğu için bunu kullanıyorum. Saç dökülmesini bir defa azaltıyor ve engelliyor çinko. Vücutta olduğu zaman e, vücudun direncini artırıyor, yorgunluğu e, gideriyor. Olmazsa olmazlardan biri. Yani çinko, selenyum, demir, folik asit bunlardan biri vücutta eksik olursa maalesef maalesef saçlarımız genetik dökülme olmasa bile dökülmesi hızlanır, cansız görünür. Eğer size de çinko eksikliği varsa yapacağınız tek şey ya e, çinko içeren ürünleri tüketmek ya da bir supplement almak. Ben hangisini aldım? Belki ismini yine yanlış söylüyor olabilirim. Takmayın bunlara. Nature e, Supreme diye bir ürün. Zinc. Şöyle hemen şöyle yaklaştırayım. Çinko. Nature Supreme'in ürünü e, ne yazıyor bu? Çinko bağışıklık sistemini normal fonksiyonunu destekler diyor. Çinko normal cildin, saçın, tırnakların, kemiklerin ve görme yetisinin korunmasına katkıda bulunur. yüz tane kapsül var içerisinde. Hemen bakayım ne demiş burada günlük tak şey kullanma şeyi. İçinde sadece çinko var, onu söyleyeyim. Ee, bir servis bir kapsül ve on beş miligram çinko var. Ee, Saw Palmetto videomda da vardı. Onda da on beş miligram vardı. Ee, bu da bayağı yoğun bir oran. on beş miligram Saw Palmetto. Bunun neyi var? Böyle üzerinde yüz bitkisel kapsül dedik. otuz sekiz gram. Ee, merak edenler için burada ne var söylemeye çalışıyorum. Ürün yerli malımı göremedim bir şey ama tatlandırıcı içermez, koruyucu madde içermez, gluten içermez, laktoz içermez. Yani e, bu ürünlere karşı alerjisi olanlara da uyarmış oluyor. Bu arada içindekileri okumaya gerek yok. Zaten siz alınca görürsünüz. E, çok saymaya gerek duymadım. Ben zaten e, çinko olduğu için. Evet, başka bir şey var mı? Sertifikalarımız falan yok. Evet. Bu kadar. Umarım, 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 umarım gür saçlarla gezersiniz. Çinko eksiğiniz varsa vücutta çinkonuzu tamamlayıp böyle pırıl pırıl mis gibi böyle dalgalı dalgalı böyle saçlarla gezersiniz inşallah. Herkes saçlı olsa ne güzel olur. Umarım videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.